Olacak.
E, bu arada telefon attığımızda Ali Kırali var odeabank'tan. Hemen bir yorum alalım ondan da. Yeni haftaya başlarken tam da seçim haftası. Yayınımıza hoş geldiniz bu arada. E, kur ve faiz tarafında yukarıya doğru gitme ihtimali olabilir mi? E, nereleri öngörüyorsunuz? Hem içeride faizde, piyasa faizinde hem de dolar T L'de.
Ee, günaydın. Ee, evet, bu hafta e, seçimlerin damga vuracağı bir hafta olacak. Ee, bunun dışında tabii Rusya-Ukrayna gerilimi e, ve dün Suriye ile yaşanan gerilim de e, etkili olabilecek e, olaylar oldu e, piyasalar üzerinde. E, biz piyasa dinamiklerine bakarsak, bu dışsal olayların e, dışında hani finans piyasasının dinamiklerine bakarsak geçen hafta iki önemli olay vardı e, dolar T L üzerinde etkili olabilecek. Öncelikle Merkez Bankası, bizim Merkez Bankamız herhangi bir değişikliğe gitmedi faiz oranlarında. Diğer taraftan e, Fed'in e, bir takım değişikliklere gittiğini gördük. Özellikle bu altı buçukluk işsizlik oranı eşiğini e, ortadan kaldırması e, gelişmekte olan piyasa varlıklarının değerleri üzerinde geleceğe e, yönelik olarak bir takım e, belirsizlikler ve muhtemel volatilitelerin habercisi oldu bizim görüşümüze göre. Çünkü bu kriteri zaten geçen yaz e, ilk açıkladıktan sonra varlık alım programlarında e, azaltıma gideceğini, oluşan volatiliteyi önlemek adına getirmişti Fed. E, şimdi bunu ortadan kaldırmış olması, yani ortadan kaldırırken de başka bir seçeneği yoktu tabii bu eşiğe zaten ulaştığımız için, ama e, bir takım daha geniş kriterlere, e, daha e, e, niceliksel değil de niteliksel kriterlere bakacağını açıklaması e, piyasaya bence bir belirsizlik getirdi. E, bu nedenle de e, önümüzdeki dönemde e, Amerika'dan özellikle gelecek iyi veya kötü verilerin piyasalar üzerinde bir volatilite etkisi yaratması muhtemel. E, buna e, dolar e, T L kurunda eklemek zorundayız. Bu çerçevede önümüzdeki hafta e, bizim beklentimiz dolar T L'nin iki yirmi bir seksen iki yirmi beş seksen bandında yine hareket etmesi. Geçen hafta da beklentimiz buydu, bu bantta kaldı. Önümüzdeki haftada buralarda kalacağını düşünüyoruz. E, gösterge bono faizine de on bir on bir yetmiş beş aralığını e, öngörüyoruz. E, önümüzdeki hafta beklememiz gereken önemli veriler P M I verileri. Bugün Çin'le başladık. Kötü gelen veriye rağmen piyasa çok büyük bir tepki vermedi. Çünkü orada bir destek paketi beklentisi yaratıyor kötü gelen veriler son dönemde. Ee, bunun üzerine Euro bölgesi P M I'larını bekliyor olacağız bu hafta. Ee, bu burada da toparlamanın devam ettiğini düşünüyoruz ama tabii kırın belirsizliği e, bir takım e, bu tip endikatörlere kötü etkilerde bulunuyor olabilir. E, bunu da bu hafta içinde veri geldiği zaman daha net görmüş olacağız.
Ali Kırali çok teşekkürler. odeabank Strateji Grubu Direktöründen yorumlar aldık. Bu arada izleyicilerimizden